Şimdi bir daha beni iyice kulaklarını açarak dinlemesini istiyorum. Ben doğal afetler yaşanılabilir. Kar yağabilir, yollar kapanılabilir, kuzey otoyolu kapanır, TEM kapanır, ilçe belediyenin yolları kapanabilir dedim. Burada bu karla mücadele çalışmalarını Büyükşehir eksik yaptı. Kağıthane Belediyesi eksik yaptı. Silivri Belediyesi fazla yaptı. Hükümetimiz fazla yaptı mı dedim? Demedim. Ne dedim? İstanbul'da yaşayan hemşerilerimizin beklentisi bu tip doğal afetler yaşandığında belediye başkanlarını, özellikle de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı görevinin başında vatandaşının yanında görmek istiyor dedim. Ama gerçekten bu konuda sabıkalı bir doğal afet yaşandığında, bir sel yaşandığında, bir deprem yaşandığında, bir kar yağdığında, yani İstanbullu vatandaşların şehrül emini, o şehrin en güvenilir insanını yanlarında görmek istedikleri anda maalesef ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı göremiyorlar. Ama tekrar söylüyorum, İbrahim Bey benim konuşmam bu minvalde olmasa bile akşamdan hazırladığı konuşmayı yapmak üzere bu paylaşımda bulundu veya bunları göster. İbrahim Bey, ya bu kadar mı acizsiniz, bu kadar mı düştünüz, bu kadar mı dardasınız, bu kadar mı zordasınız? Neden medet umuyorsunuz? Volkan Yılmaz'ın Cumhur İttifakı'nın kuruluşundan önce atmış olduğu tweetten. Hepsi yerli yerinde duruyor. Hepsini yayınlayabilirsiniz İbrahim Bey. Sayın Genel Başkanım da şunu ifade ediyor. 15 Temmuz hain bu devletin istila edilme, işgal edilmesinden önceki bütün sözlerim, bütün eleştirilerimin arkasındayım diyor. Peki siz bir de benim fikrimi değişmekle, benim değişime uğramamla suçladı. Arkadaşlar bakın, Milliyetçi Hareket Partisi bu 8-9 Şubat tarihinde şanla, şerefle 53. yılını kutladı. Bakın, bir tane bakan, bir tane belediye başkanı, 12 tane il başkanı, sayamadığım kadar ilçe başkanı ve 5000 üzerinde şehidi olan bir hareketten bahsediyoruz. Sosyal maliyeti en fazla olan siyasi hareketten bahsediyoruz. Onun için Milliyetçi Hareket Partisi'nin ne olduğunu, ülkünün, ülkücünün ne olduğunu anlayamayıp arka kapıdan Milliyetçi Hareket Partisi'ni terk edip o hain darbe girişimini yapanların kucak açtığı kişilerle oluşturdukları partide buluşmaları ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni terk etmelerinin hesabını onlar tarihin önünde kendi çocuklarına, kendi evlatlarına verecekler. Biz Allah'a çok şükür Libya'da ne işimiz var? Kıbrıs'ta ne işimiz var? Suriye'de ne işimiz var? Karabağ'da ne işimiz var? Türk Dünyası teşkilatlarında ne işimiz var diyenlerle bir arada değiliz İbrahim Bey. Biz Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür partinizin üyeleriyle beraber Büyükçekmece'de terör örgütünün uzantısının eş başkanıyla zeytin ağacı dikenlerle de beraber değiliz. Biz YPG'ye, PYD'ye terör örgütü diyemeyenlerle de beraber değiliz. Biz terörist Demirtaş'la kahvaltı rüyası görenlerle de beraber değiliz. Makam, mevki, koltuk, her şey sizin olsun İbrahim Bey. Ben doğup büyüdüğüm, gözümü bu teşkilatta açtığım Milliyetçi Hareket Partisi'nin sade bir üyesi olmaktan şan duyarım, şeref duyarım, onur duyarım. 20 yıldır bu teşkilatın her kademesinde görev yapmış, ilçe yöneticiliğinden MYK üyeliğine kadar görev yapmış bir kişiyim. Yani böyle benim 2014 yılındaki tweetlerimle benim ülkücülüğümü, benim milliyetçiliğimi, hele hele Milliyetçi Hareket Partisi'ni sorgulamak senin asla haddin değildir İbrahim Bey.